Evet Sayın Vekilim, Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, Sarıvelilerimizde e, birçok hizmetlere, e, birçok hizmetlerle buluştuk. Bunlardan birisi hızlı bir şekilde görsellerimizde de oluyor. Sarıvelilerimizde doğalgazın kazandırılması e, hayalimizdi, gerçek oldu. Ve Sarıvelileri vatandaşlarımıza doğalgaz hizmetini, doğalgazımızı buluşturduk. Sarıvelilerimizde daha önce hiç e, çocuk ve aile parkımız yoktu. Ve hızlı bir şekilde bütün mahallelerimize aile ve çocuk parkı yapılması konusunda çalışmalara başladık. Ve Cuma namazından sonra da bugün saat ikide açılışını yapacağımız bir parkımız var. Devamında Nisan-Mayıs aylarında bir parkımız. Bu şekilde devam edeceğiz. E, mahallelerimizde, birçok mahallelerimizde e, evlerin girişlerine kadar, ev girişlerine kadar e, parke çalışmalarımız oldu. E, her evin önüne kadar, merdivenlerine kadar parke çalışmalarımız oldu. E, evet değerli mensupları sizler de görüyorsunuz. Burası e, Sarıveliler Taşeli Sosyal Tesisleri. Ekranda da görüyorsunuz eski ve yeni halini. E, burayı Sarıveliler hemşerilerimizin hizmetine sunduk. İnşallah güzel hizmetler, güzel günler bizi bekler. Orada da ekranda da görüyorsunuz. Büyük bir birliktelik, Hayri Samur Başkan, Halil Başkan, e, bu şekilde böyle bir, bir, bir birliktelik sağladık buranın açılışında. Sarıveliler Belediye'mize artı iş makineleri aldık. Beton santralimize iki tane mikser. Sarıveliler Belediye'mize, Sarıvelilerli hemşerilerimize demiştik ki bütün e, dağlarımızdaki, yaylalarımızdaki bütün evlerimize elektrik vereceğiz dedik. Ve bu konuyla ilgili hızlı bir şekilde çalışma yaptık. Projelerini tamamladık. İhale aşamasına geldi ve ihalesi bitti. Bu yazdan sonra inşallah bütün yaylalarımızda elektriğimiz olacak. Sarıveliler Belediye'mizin, e, Sarıvelilerimizin e, Karaman'da da, da daha çok Karaman'da da bu sorunlarımız var. Su sorunu. Göletimize takviye sular, ilave sularla ilgili birçok çalışmamız var. E, bu çalışmalarla ilgili de dün büyük bir çalışma yaptık. Göletimize şu anda yüzlük bir boruda tekrar e, katkı sağladık. E, Sarıvelilerimize e, planlanan yüz yetmiş beş yüz yirmi beş dairelik konutluk bir TOKİ projemiz var. Ee, Sarıvelilerimize A S M Aile Sağlığı Merkezimiz yapıldı. Bir ay sonra inşallah açılışımız olacak.
E, Çevlik göletimizden Sarıveliler ilçemize
Başkanım konut, konut kaç dediniz? Çok hızlı geçtiniz ya.
yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş konut.
Şimdi e, kayıtlarda geçen kırk yedidir. Sebebi de şu, biz e, arsa tahsisini yapmadığımız için iz bırakıldı. İlk ihalede Sarıvelilerimizde olsun diye. Şu anda arsa tahsisimiz için bir ay e, gibi bir zamana kadar hazırlıyoruz. Son aşamasına geldik ve e, arsa tahsisi yapıldıktan sonra inşallah yüz yirmi beş konutluk bir e, TOKİ konutumuz olacak. E, daha sonra e, Çevlik göletimizden arazilere verilen sular verilirken C T P borular döşenmiş ve bu su, bu borular patlama yapılıyordu. Bununla ilgili gerekli çalışmalar yaptık. seksen altı milyonluk bir projeyle beş buçuk kilometre, beş kilometre hattımızı C T P borudan çelik boruya çevirme ihalesi yapıldı, bitti, sözleşmesi yapıldı. Şu anda arazide çalışmalar başladı, başlıyor. İnşallah seneye bunu tamamlayacağız. Sarıvelilerimizin yolları, e, doğalgaz, MEDAŞ, Türk Telekom altyapı çalışmalarından dolayı yollarımız gelirken görmüşsünüzdür harabe. Bununla ilgili çalışmalar yaptık. Sarıvelilerimizin içi belli bir bölümünü karayolları ağında, karayollarıyla yüz otuz altı milyonluk bir proje yapıldı. Sarıvelilerin girişi girerken görmüşsünüzdür çalışma başladı. Sarıveliler girişinin kavşağı ve Sarıveliler içinin asfalt çalışmaları beş buçuk kilometre sıcak asfalt ve devamında il özel idareleriyle beraber beş kilometrede öyle asfalt yapıyoruz. Sarıvelilerimizi komple sıcak asfaltla buluşturuyoruz. Sarıvelilerimizde içme suyunda da problemlerimiz vardı. Bu içme suyundaki problemlerimizi sondaj çalışmalarıyla beraber Sarıvelilerimizde saatte seksen beş doksan ton su ihtiyacımız vardı. E, altmış yetmiş ton suyumuz çıkıyordu ve e, yetmiyordu. Biz yaptığımız çalışmalarla saatte yüz on ton takviye su daha ilave ettik. Şu anda saatte depolarımıza iki yüz ton su akabiliyor. Sarıvelilerimizin içme suyunda artık yirmi bin nüfusa kadar, yirmi beş bin nüfusa kadar içme suyumuzda herhangi bir problemimiz yok ve e, problemlerimizi bitiyoruz. E, sayın basın mensuplarımız, bizleri Sarıveliler'de dinlediğiniz için, bizlere değer verdiğiniz için, Sarıvelilerimize kadar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.